Survivor iki bin yirmi iki kim elendi ve bu akşam adadan gitti? yirmi dört Mayıs S M S oy sıralaması ile Survivor'da milyonları şoke eden veda, Survivor All Star yarışmasında bu akşam da eleme heyecanı yaşandı. Adaya veda eden ismin belli olduğu gecede adaylar, Ayşe, Sude, Hikmet ve Berkan oldu. Heyecanın doruklarda yaşandığı konseyde kritik ismi Acun Ilıcalı duyurdu. Açıklama sonrası yarışmacılar büyük üzüntü yaşadı. Öte yandan, yirmi dört Mayıs iki bin yirmi iki S M S oy sıralaması ile Survivor kim elendi, gitti, soruları yanıt aramaya başladı. Dokunulmazlık oyununda galip gelen son taraf gönüllüler olurken dört eleme adayının ikisi kırmızılı takımdan çıktı. Peki, yirmi dört Mayıs Survivor'da bu hafta kim elendi? İşte son bölümden detaylar. Survivor iki bin yirmi iki kim elendi ve bu akşam adadan gitti? yirmi dört Mayıs S M S oy sıralaması ile Survivor'da milyonları şoke eden veda. Bu haftada Salı günü gerçekleşen Survivor eleme konseyi sonrası kim elendi sorusu da yanıt bulmuş oldu. Yarışmada bu hafta dört dokunulmazlıktan ikisini kaybeden ünlüler takımı Sude ve Ayşe'yi potaya sokarken gönüllüler ise Hikmet ve Berkan'ı S M S oylamasına çıkartmıştı. Programın sıkı takipçileri, yirmi dört Mayıs iki bin yirmi iki S M S oy sıralaması ile Survivor kim elendi, gitti, sorusunu bugün de araştırma konusu yaptı. İşte Survivor All Star iki bin yirmi iki sezonuna veda eden son isim, adaylarda Sude, Ayşe, Berkan, Hikmet olduğu potada en az oy alan Sude oldu ve Survivor adasına veda eden yarışmacı oldu.